Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte akşam rutini çekeceğim. Öncelikle tuval boyamayla başlamak istedim. Bu şekilde tuvalimin yarısı boyanmış sayılır. Zaten size bunu geçen videomda ya da ondan öncekinde söylemiştim. Ondan öncekinde aynen. Zaten size söylemiştim yarısının okulda boyadığımı. Zaten resimde bu şekildeydi. Böyle yarısını boyadım sayılır. Kalanını da sizinle boyamak istedim. Öncelikle boyamaya mı başlasak? Haydi o zaman başlayalım. Paletimizi, boyalarımızı dolduralım. Bugün ben mavili olan kısımları boyamak istiyorum. Yani gökyüzü, deniz, burada saksı falan var. Onları boyayacağım. Çiçekler falan. Öncelikle ben buradan 4 numarayı alıyorum. 4 numara. 4 numaradan bu şekilde alıp paletime koyuyorum. Bayağı bir fazla boyayacağım için açık fazla alıyorum. Bence bu kadar yeterli. Zaten olmazsa arkadaşlar tekrardan koyuyorum. Burada da sulu boya kabım var. Öncelikle bunu açayım. Bu arada arkadaşlar böyle kısımlar var. Ben genelde buraya fırçamı koyuyorum. Daha iyi oluyor. Bir de beyaz boyamdan koyacağım. Beyaz boyam için de 4 kullanıyorum. 2 tane 4'üm var. Ondan da böyle onu da buraya koyuyorum. Çünkü genelde bu ikisinin karışımını yaparak gölgelendirme tarzı da yapıyorum. Bence arkadaşlar şu an iyi boyuyorum. Haydi o zaman boyamaya başlayalım. Ben öncelikle gökyüzünden başlasam diye düşünüyorum ama önce denizi boyayacağım. Deniz böyle açık koyu bir mavi olduğu için, bir de karışım olduğu için karıştırmam lazım. Fırçayla karıştırıyorum şimdi. Orta kısımda genelde karıştırıyorum ben. Bu şekilde beyaz boyamdan şu ortaya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi maviden de alıyorum azıcık ve karıştırıyorum. Karıştırma rengine buradan bakıyorum, böyle aşırı açık değil. Yani azıcık daha beyaz koysam iyi olur. Çok açık değil, çok koyu değil. Ortalama civarda ikisinden de karıştırıyorum. Bu şekilde karışımım güzel oldu. Çünkü tam rengine uygun oldu. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi başladım arkadaşlar boyamaya. Bence renk olarak yeterli bu açıklık. Şu an böyle koyuyorum.
Arkadaşlar suyu getirdim ama suyu genelde ben böyle nasıl diyeyim, bazen böyle rengin dinginliğine götürmek için kullanıyorum. Bir de arkadaşlar burada çok belirgin olmuş şuradaki çizgiler. Ama çok böyle siyah yapmamışlar. Yani onları boyasam mı diye düşünüyorum siyah. Ama şu an onu yapamam. Çünkü boyadım o kısımları. Bence şuraya kadar böyle yeterli. Çünkü o da buraya kadar boyamış ve aşağıya götürmüş. Yalnız boyamın rengi çok iyi olmuş. Çünkü ben beyazı ve mavi tam aynı renkte uydurmuşum yani. İlk defa böyle yaptım. Rengi normalde de yaparım da sürekli tutturamıyorum. Denemelerle, deneme yanılma yoluyla tutturuyorum. Şu şekilde boyamaya devam ediyorum. Ama sizin daha iyi, daha net görebilmeniz için şimdi yakından çekim alacağım. Haydi o zaman yakından çekim. Bu şekilde arkadaşlar renk geçişi falan da yapıyorum. Gördüğünüz gibi mesela burası açık böyle kırmızımsı, pembemsi falan. Gölgelendirme falan yapıyorum genelde. Böyle daha açık olan kısımlarda beyazı kullanıyorum. Koyu olanlarda daha çok diğer renkleri kullanıyorum. Hangi rengi boyayacaksam. Şu an yakın çekimde olduğum için daha net görebiliyorsunuz nasıl boyadığımı. Bu şekilde boyuyorum. Boyamı alayım. Şu an nasıl boyadığımı görüyorsunuz. Şimdi bu kısımlarda daha açık olduğu için beyazla karıştırıyorum rengimi. Böyle gölgelendirme tarzı renkleri açıyorum beyazla karıştırıp. Zaten rengi açmak için beyazla karıştırıyorum. Bir de o renk neyse koyulaştırmak için de o rengi daha fazla kullanıyorum. Zaten biliyorsunuzdur. Şu an bu şekilde ilerliyorum. Bu kısımları açık gözüküyor buradan. Bu yüzden böyle renk geçişleri yapmaya çalışıyorum. Şu kısımlar koyu, şu kısımlar daha da koyu, bu kısım da açık bu şekilde. Açık değişik bir renk geçişi. Bu şekilde gölgelendirmeler yapıyorum. Güzel olacağına inanıyorum. Yani şu an güzel gözüküyor gözüme. Daha da güzel yapmaya çalışacağım. O zaman boyamaya devam edelim.
Burayı da bitirdim arkadaşlar. Arkadaşlar resim öğretmenim beni böyle güzel yerlere getirdi yani gerçekten. Ona da çok teşekkür ediyorum buradan. Onu da gerçekten çok seviyorum. Renk geçişleri kısmında su kullanıyorum. Buradan su alayım. Paletimi damlatıyorum. Çünkü renk geçişlerini de böyle yaparak daha iyi bir renk geçişi yapmış oluyoruz. Böyle suyla yapıyorum. Böyle. Renk geçişi sırasında gerçekten çok iyi oluyor su. Size de tavsiye ederim. Öneriyorum. Bence zaten bu kadar renk geçişi yeterli. Ama gördüğüm kadarıyla bazen böyle direkt beyaz kısımlar var. O kısımları açık yapacağım. Bu şekilde yaptım. Böyle hafiften böyle çok fazla açık gösteriyor, tutuyor. Devam edelim. Böyle dalgalandırma yapıyorum. Burada o göstermemiş ama onu da ben ekleyeyim. Böyle. Arkadaşlar son dokunuşumu da yaptım. Deniz kısmını bitirdim arkadaşlar. Bu arada benim boyalarımda sadece 6 renk var. Ve bazı istediğim renkleri oluşturamayabiliyorum. Oluşturmak için renkleri karıştırarak yapıyorum. Size en son halini sonradan göstereceğim arkadaşlar. Beni takipte kalmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı da unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Çünkü videolarımda bunun son halini görmüş olacaksınız. Bugünlük bu kadar yeterli. Ben yaparken gerçekten ama gerçekten çok eğlendim. Umarım siz de izlerken beğenmişsinizdir. Haydi o zaman yemek yiyelim. Evet, akşam yemeğim lahmacun. Annemin ellerine sağlık. Onun yemekleri gerçekten çok güzeldir. Haydi o zaman size göstereyim. Evet arkadaşlar, yemeğim bu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen yiyelim. Yemeğe başlıyorum.
Ben yemeğimi yemeye devam edeyim. Yemeğimi yedikten sonra görüşürüz.